Merhabalar, Hamarat T V'den çilekli cheesecake tarifi. Kekimiz için gerekli olan malzemeler: iki paket yulaflı bisküvi, iki paket sıvı krema, dört yüz gram labne peynir, bir su bardağı toz şeker, üç yüz gram çilek, bir yemek kaşığı nişasta, üç adet yumurta, birkaç damla limon suyu, bir paket vanilya, iki yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı un, fındık, yüz gram tereyağı. Bisküvilerimizi ve fındıklarımızı rondodan geçirip derin bir kase içerisine alıyoruz. Üzerine erittiğimiz tereyağımızı ekleyip karıştırıyoruz. Malzemelerimizi kek kalıbımıza alıp elimizle iyice bastırıyoruz. Karıştırma kabımıza labne peynirimizi ve kremamızı alıyoruz. Mikserimizde çırpıyoruz. dört beş dakika çırptıktan sonra bir su bardağı şekerimizi azar azar ilave edip çırpmaya devam ediyoruz. Yumurtalarımızı ilave edip tekrar çırpıyoruz. Birkaç damla limon suyunu ilave edip bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Nişastamızı, unumuzu ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Etrafını alüminyum folyo ile sarıp üzerine malzememizi alıyoruz. Kekimizin fazla çatlamaması için tepsimize su dolu kaseler bırakıyoruz. Kekimizi iki yüz derecelik fırında on dakika pişirdikten sonra yüz elli derecelik fırında elli dakika daha pişiriyoruz. Bu arada çilekli sosumuz için çileklerimizi tavamıza alıyoruz. Üzerine toz şekerimizi ekleyip yedi sekiz dakika pişiriyoruz. Pişen çileklerimizi rondodan geçiriyoruz. Ayrı bir kasede nişastamıza yarım çay bardağı su ilave ediyoruz. Sulandırdığımız nişastamızı çilek sosumuza ilave edip pişiriyoruz. Cheesecake'imiz pişti. Hazırladığımız sosumuzu çileklerle süslediğimiz kekimizin üzerine alıyoruz. üç dört saat buzdolabında beklettiğimiz çilekli cheesecake'imiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.